Arkadaşlar, bugün annemle birlikte Roblox oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bakalım nasıl olacak ama benim yardımcım var. Kübra. Güzel küçük kızım.
Şimdi
Uzun zamandır oynamadığım için güzel oynayamayabilirim. Kusura bakmayın ama Kübra her zaman beni Tuğba'ya yetiştirecek. Hadi başlayalım mı?
başlayalım.
Aa! Daha şimdiden.
Düştünüz mü?
Al Kübra'cığım, bu parkuru sana veriyorum.
Ay, ben de düştüm. Ben de düştüm arkadaşlar anneme söylerken.
Aa, ne oluyor yahu?
Ama benim saçım normalde sarı ama şu an gri gözüküyor.
Neyse ben devam edeyim bari.
Ben üçüncü parkura geçtim.
Gelmiyor. Hı.
Ben dördüncü parkurdayım.
En iyisi yavaş oynayalım.
Aranızda üç parkur var. Nasıl yetişeceksiniz?
Kübra yetiştirir beni sana.
Hiç sanmıyorum çünkü ben parkurdayım.
Diyorsun.
Bilmiyorum.
Diyorum evet.
Sevdiğin bir yer varsa Kübra'cığım anlaşarak oynayabiliriz.
Tamam.
Benim yardımcım yok çünkü ben bayağıdır oynuyorum. Yetişmişsiniz.
Sen ne sandın anneni?
Ben bayağıdır oynamıyorsun, yetişemezsiniz sanmıştım. Ay düştüm ya, bu parkur zormuş.
Yavaş kolay.
Evet, burada biraz yardımcıma devrediyorum.
Şu parkurlarda geçemiyorum ya. Siz benim önüme geçmişsiniz.
Ben geçtim yahu. Aa, Kübra'cık, ben yapamıyorum, sen hiç yapamıyorsun. Ne iş? Bir de her gün siz oynuyorsunuz bu oyunu. Ver bakayım bana. Yüz karaları.
Ben sizi geçtim.
Aha. Eyvah.
Bu parkur biraz zormuş. Benim diğer oynadığım parkurlar biraz daha kolay.
Biliyorum.
Evet. Aslında kolay da biz bayağıdan beri oynamadığımız için
Evet, ben oynuyorum sürekli.
Şimdi sen neden bizi bekliyorsun?
Sizi beklemiyorum.
oynayamıyor.
Evet.
Şöyle ayarladım.
Evet, adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Şu an yavaş oynuyoruz. Ama bir sonraki seferde buraları duman attıracağız. Hiç durmadan.
Evet.
Evet, ben şimdi karakterimi sıfırladım arkadaşlar.
Yuuu. Ben önceden buralarda hiç koşamıyordum. Yardımcım Kübra bana bu oyunu öğretti. Teşekkür ederim kızçeme.
Şimdi arkadaşlar benim ekranım şey olmuştu. Reset yaptım. Düzeldi. Kübralar benim ekranım bozulduğu için bayağı ilerledi ben şey.
Şu an.
Benim önüme geçtiler.
Ben şu an Kübra'ya devrettim. Yani bir oyunu 3 kişi oynuyoruz.
Evet.
Evet.
Tuğba bu oyunda daha usta olduğu için o tek başına oynuyor.
Sana sıraya değmiş ha, şimdi anladım.
Tam kaydediyordum aşamamı ama düştüm.
Evet.
Ben bu lazerleri hiç sevmiyorum.
Ah be.
Ah. Ay.
Olacak iş miydi bu?
Şimdi sizi geçeceğim, görün siz.
Sen neredesin? Şuranda.
Şimdi pembe merdivenlere geldim.
Merdiven mi?
Şu sizin yolunuz var ya, oraya geldim.
Biz onu yeni bitirdik işte. Kırmızı yerdeyiz. Ama sürekli kesiyor. Artık ben almayacağım. Bu parkuru Kübra tamamlayacak.
Ben bu lazerle çok zorlandım ama galiba şu morlar oynuyor. O yüzden onlardan atlayacağım.
Hop.
Hop. Hop.
Bu çaprazları ben yapamıyorum ya.
Ay be.
Ay.
Kesti.
Kestim.
Ya sürekli öldürüyorum ya.
Kübra bu parkur ellerinden öper.
<laughs>
Tuğba Nur bize yetişemesin lütfen. O bizi küçük gördü ve dedi ki ben bu parkurda çok iyiyim. Sizi geçerim. Siz benden sonra gelirsiniz dedi ve kendisi geriden gelmeye başladı.
Bu arada aynı parkurdayız şu an.
Ah. Koş Kübra koş.
Koşuyorum.
Koş Kübra koş.
Buraya alacak mısın?
Olur.
Ama ablam bize yetişir bak.
Bir şey olmaz.
Şimdi şu renkli parkura geldim. Kübra ile aramızda çok fark yok.
Aferin sana.
Annem şimdi bana aferin dedi.
Sen bu gazla artık devam edersin.
Yalan düşer.
Az önce ekranım bozulduğu için geride kalmıştım.
Aa, biz tepede kaldık. Nereye gideceğiz? Galiba kırmızıya atlayacağız.
Şile şile şile.
Evet evet.
Bekleyin beni, birlikte atlayalım.
Aa, niye böyle oldu?
Atladınız mı? Ay yanlış taraftan atladık çünkü. Önümüzden atlayacaktık.
Nereden önümüzden?
Şimdi bakın gelin. 3, 2, 1 deyince beraber atlayalım.
Buradan mı atlayacağız?
1, 2, 3 zıpla.
Oh.
<laughs> Böyle ben atlayayım en sevdiğim yerler.
Bura mı?
<laughs>
Tabii ki.
Anne kırmızılara değil yeşiller öldürüyor.
Ben kızlarımı hiçbir zaman kırmamışımdır.
Anne.
Tabii arada bir oluyor da.
Anne kırmızılara değmeyin. Ay kırmızılara değin ya, yeşiller öldürüyor sizi.
Öyle oluyormuş.
Ama öyle olmadı.
Ve ben şu an sizin önünüzdeyim.
Merak etme. Koşa koşa geliyoruz. Yapma bunu ben Alan.
<laughs> Sandy.
Acaba şeyimi yazayım mı hangi aşamada olacağım?
Neden buradan başlatıyor bizi?
Evet. Biraz zor.
Sen şu anda neredesin?
Ben şu an 18.
La.
parkurdayım. Şöyle renkli renkli küpler var.
Arada bir dur.
Ama bu leveli geçmek zor.
Takıldık biz burada Küboş.
Ben de burada takıldım ama geçeceğim şimdi. Ve geçtim bu parkuru da.
Çok az kaldı. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben anneme verdim.
Evet, şu an ben devraldım bu oyunu.
Ben şu an annem... Evet.
Bakalım düşmeden bitirebilecek miyim?
Ben şu an annemlere bayağı bir fark attım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben oynarken beni bir görseniz tüm vücudumla <laughs> oynuyorum. Yani kollarımı öyle bir ittiriyorum ki parmaklarım ağrıyor artık.
Kübra, anne yanımızdaki duvara bakın.
Sanki gördüm seni. Hoppa.
Bu arada ablam bir şey şu anda çok güzel.
Aa, düştüm. Evet, ben düştüğüm takdirde sıra Kübra'ya geçiyor.
<laughs>
Evet, bana yetişmeniz artık biraz zor.
Diyorsun.
Aa, öyle mi?
Diyorsun.
Bu arada biz seni bir keresinde değiştik.
De bakalım. Yine geçeriz arkadaşım ya. Sıkıntı yok.
Ama sonra ben ne yaptım?
Değişiriz lazım.
Farkı kapattım.
O durulmaz mı?
Şimdi ben şimdi kaybolan merdivenlerden de geçtim.
İyi yaptın.
Ben şu anda ablama, anneme verdim.
Ya yine gittim ya.
<laughs>
Biz herhalde biraz büyük konuştuk arkadaşlar.
Evet.
Geçemiyorum. Kübracığım, burasını lütfen geç ve bana ver. Sakin ve dikkatli oyna.
Arkadaşlar size şöyle Roblox ismimi de göstereyim. İsterseniz bana istek atıp birlikte oynayabiliriz. Video da çekebilirim oynarken.
Şimdi ben tekrardan anneme verdim.
Evet, Kübra geçti.
Şimdi ben çaprazlı şeylere gittim. Kübralar 19'a geçmiş arkadaşlar. Baktım şimdi onlara.
Sen kaçtasın?
Tuğbalar neredeler?
Ben bakayım 28'deyim.
Çok da fark yokmuş. 9 parkur. Ne ki 9 parkur bizim için, değil mi kızım? Elimizi sallasak 20 parkur eder diyecektim. Düştük.
Şu an ben şöyle bisküvi gibi şeylere geldim. İki renkli kareler.
Bizim karşı parkurumuzdasın o zaman. Hanım ellerde misin? Hanım eller püsküvisine benziyor. He Tuğba, anlama, boş ver. Evet, sonunda burayı da geçtik.
Evet.
Tabii ki Kübracığımın sayesinde. Bana kalsa. Oo. Goya annesiyle oynuyor benim kızım.
Bu arada siz 21'desiniz, ben 31'deyim. Aramızda 10 parkur var.
Biz şaşırırız. Bakalım.
O 20'de, 21'desiniz. Tam geçiyordum ama öldüm.
Evet.
Arkadaşlar Kübra galiba bana bu parkurdan sonra biraz zor yetişecek gibime geliyor.
Ne diyorsun arkadaşım?
Anne burada ben alayım mı?
Niye, seviyor musun bu parkuru?
Evet.
Ben de iyi zıplıyordum sanki. Neyse, yarısını ben yaptım, yarısını da sen yap bakalım.
Şimdi bakayım.
Ya şu durmadan geçme huyunu bırak artık. Arada bir durmayı dene istersen bak. Sona geldik ve düştük.
Niye ben de bazen durmadan koşuyorum derken öldüm.
Evet.
Evet, Kübra sevdiği parkuru bitirmiş durumda.
Ve bu da en sevdiğim parklardan birisi.
Bir bakayım siz kaçtasınız? O 25'tesiniz, çok da fark yok aramızda.
Bu ara sonunda kurtardım.
Biz koştura koştura geliyoruz.
Evet, hızlı hızlı.
Ben sanki yürüyerek geliyorum.
Sen emekliyorsun, yürümeyi de geçtik.
<laughs>
Hop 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 hop.
Hop, hop, hop,
Tuğba şu an strese girdi arkadaşlar.
hop.
Evet, çünkü aramızda az bir fark var. Burada galiba biraz unuttum.
Yapma bunu be Nalan.
<laughs> Ben şimdi anneme devlettim bu işe.
Aa, buradan başladı. Ah.
Arkadaşlar, benim az önce geçtiğim parkurda bir yanıltmaca var. Bakalım annem ona dikkat edebilecek mi?
Sana göre biz hiçbir şeye dikkat edemiyoruz zaten.
Tabii ben bile onu zor bir şey gördüm yani. Aa, oyun beni şey yapmış, kaydetmiş. Ben normalde kaydetmiyorum.
Ben bile derken sen neysin ki? Sen de bizim gibi bir şeysin işte.
İnsan.
Hop.
Hop hop hop.
Yapma dedim be.
Ama kaydetti sanırım.
Evet arkadaşlar, şu an ben
Etti mi?
Yok.
burada en üstten bakıyorum.
Zıplamadı ki, zıplamadı.
Bazen zıplamıyor gerçekten ya.
Evet, bende de bazen o hata oluyor.
Ben zıplamıyor ya. Sanki şey yürütme kaydırma yeri var ya. Oradan parmağımı öyle bir itiyorum ki telefonun öbür ucundan elim çıkıyor ta. Sanki elimle ittiriyorum şeyi tutup.
Şimdi bu levele geldim. Ay, geliyorlar mı? Şöyle bir üstten bakalım arkadaşlar.
Kaçtasın ki?
Bilmiyorum. Bakayım. Ben şu an 42'deyim. Siz de 30, 29'dasınız. Yani aramızda çok az şey yokmuş parkur.
Diyorsun.
Diyorum.
Yani kestiği zaman çok yavaş şey yapıyor, başlıyor ya.
Evet.
Bunu yani
Şimdi arkadaşlar ben kurabiyelerin üzerinden gidiyorum. Ve leveli geçtim.
Bitti mi? Patron bitti mi? Yani
Yok, parkur bitmedi daha. Bazı kişiler 237'de olduğu için daha bitmedi.
Evet. Koştur Kübra, koştur Kübra, koştur. Haydi Kübra, haydi Kübra, haydi.
Evet arkadaşlar, bakalım
iyi.
Haydi Kübra, haydi Kübra, haydi.
oyun bitene kadar Kübralar bana yetişebilecekler mi?
Dikkatimizi dağıtma lütfen. Düştük senin yüzünden Tuğba'cığım. Devam ediyorsun Kübra.
Edişem. <laughs>
Kübra şu an çift motor taktı.
Jet motor.
Evet. Çift motorla koşuyor. Evet, yapma.
Ha, ama zıplama zıplama.
Ver bana ver.
Şimdi böyle kolay bir parkur var arkadaşlar.
Şu anda annem de yaşıyor arkadaşlar.
Oradan geçiyoruz. Ben geçemedim. Bu parkur kaç level acaba? Bayağı uzuna benziyor. Ve bu parkurdan geçemiyorum.
Sen oradan geçemiyorsan biz de buradan geçeriz.
Şu an ben 49'dayım. Kübralar da 35'te arkadaşlar.
Tuğba Nur'un dediği şey bu sanırım.
Siz hiç şeyde başlıyor mu? Evet.
Evet, yeşile değdiğimiz anda kesiyormuş.
Anladım.
Ben bu parkuru ilk defa oynuyorum. Ben normalde diğer renkli parkuru daha çok seviyorum.
Evet, ben de video ile birlikte oynuyorum. Ben de daha önce oynadım.
Evet, öbüründe daha ustayım aslında. O yüzden bu oyunda Kübra genellikle yardım ediyor bana. O da çok büyük heyecanla oynuyor. Yenilgiyi hiçbir zaman kabul etmiyoruz.
Diğerinde aslında ben çok da şey ölmüyordum ama ilk defa oynadığım için biraz fazla öldüm.
Arkadaşlar ben şu anda anneme devrettim.
İyi de yavru Ceylan'ım, sen niye bize ilk defa oynadığımız bir oyun açtın?
Zor olsun diye.
Hmm.
Ben zaten ustayım parkurlarda.
Ay ben senin usta usta ellerini yiyeyim.
Şu büyük büyük topçukları geçemedim ya.
Ablis.
Efendim.
Sen en sevdiğin renk ne?
Mavi. Ama böyle çok cırtlak bir mavi değil.
Evet.
Şimdi bu leveli hemen geçtim arkadaşlar hiç durmadan. Buna hiç durmadan geçince öldüm.
Şimdi ben aldım.
Evet, Kübra devam etsin.
Şimdi arkadaşlar birazcık Kübra'ları bekleyelim. Bakalım onlar geçebilecekler mi?
Orası boşmuş hala.
Niye bekliyorsun ki? Devam et. Biz yetişiriz sana.
Hiç beklemeni istemiyorum.
Kaçtaydın?
Ben şimdi 53'e geçtim.
Peki biz kaçtayız kızım? Niye iki kere zıplıyorsun annem?
Şimdi böyle bir level çıktı. Bu leveli bayağı bence çok kolaydı. Bu bir gezegene benziyor ama adını çıkartamadım.
Sırayla fark ettim. Bir şey beklemeni istemiyorum.
Evet.
Beslemiyorum ki.
Şu an iyi gidiyoruz bakalım arkadaşlar.
Evet.
Şu an ben bu leveli geçemiyorum. Biraz zorladı beni bu level.
Evet, o arada biz de ne yapıyoruz? Yetişiyoruz.
Evet.
Oo, 41'e gelmişsiniz.
Ne sandın hanımefendişim?
Burada benim olduğum takım rengi çıktı arkadaşlar.
Nerede?
Kaçıncı leveldeyiz? 57. leveldeyiz. Burada galiba yine bir oldu.
Şimdi ben kendime verdim.
Şimdi 54 veya 55. leveldeyim arkadaşlar ama galiba 54'teyim. Evet ve yamuk yumuk geçtim bu leveli. Şu an böyle yine karelerdeyim ama geçemiyorum o kareleri.
Ya.
Oo, 43'e gelmişsiniz.
Ne sandın acaba?
Yanlış yerden gidiyormuşum ya.
Hadi Kübra, sana güveniyorum.
<clears throat> Ben de kendime güveniyorum.
Yine büyük konuşmayayım da siz bana biraz zor yaklaşırsınız.
Biraz uzaklaş oradan geçerken.
Tamam.
Tam kenarından geçmeye çalışıyorsun, kesiyor.
Ben bir tane kişi galiba satıyor.
Orası burası mı?
Evet, geç şimdi. Evet, oldu bak, gördün mü?
Şu an ilk defa bir leveli hiç durmadan geçtim.
Devam et. Çok güzel bu kurabiyeler.
Evet, şunun işte değil. Bişlen de hanım eller deli.
Ben o kurabiyeleri geçeli oho bayağı oldu.
Sen acaba taştasın.
Ben şu an 61'deyim.
Biz taştayız.
Bakayım. Siz şu an 45'tesiniz.
Bayağı fark açılmış arkadaşlar bu arada.
Ben şu anda anneme verdim.
Zıplamadı.
Ölünce karakter çok değişik oluyor. Böyle parçaları falan birbirinden ayrılıyor.
Esas sana bir şey.
Zıplamıyor bazen ya nedense.
Evet, bizim hakkımızı yiyor.
Evet.
Evet. Zıplamadığı takdirde de direktmen düşüyoruz tabii ki.
Ben bu leveli geçemedim ya.
İyi.
İyi olmuş. Oh olmuş. Düştüm.
<laughs>
Gülme komşuna gelir başına demişler. Oh olmuş dersen böyle olur.
Evet. Bana güldünüz, siz de ölürsünüz.
Lütfen bir kere.
<laughs>
Pardon.
Şu an bu levelleri hiç durmadan geçiyorum. Geçtim. Evet. Aynı leveli iki kere göreceksiniz. Çünkü ben de gördüm.
Hadi Kübra'cığım.
Nerede? Aa yok. Beni oraya ışınlamış arkadaşlar.
Oo. Aferin kızıma. Devam et, devam et. Sendeyiz, devam et.
Devam. Ablam da değil.
Evet.
Şimdi şeffaf şeyler koymuşlar. Altta da o parkurlar gözüküyor, şaşırtma oluyor.
Hadi bakalım.
Ay.
Heyecan yapma kanki.
<laughs>
Heyecan yok.
Asla.
Asla heyecan yok.
Asla. Arkadaşlar bizim evde böyle düğmetilişimiz tutuyor.
Devam et, devam et, devam et. Şimdi ben alayım. Senin parmakların ağrıdı sanırım. <laughs>
<laughs>
Vallahi ben tek başıma oynuyorum. Parmaklarım ağrısa da.
Senin ağrısın. Sende sıkıntı yok. Ah, düştüm. Düştüm, kolum kırıldı. Kolum kırıldı.
Evet, bakalım Kübra'lar bize yetişebilecek mi?
Yetiştik bile.
14 level var aramızda. 13 oldu.
Emin misin?
Burayı ben alayım mı?
Evet.
En sevdiğim de var.
Seviyorsan tabii ki al.
Şu an Kübra'yı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü tek başıma canım sıkılıyor.
Şu anda ben. Acaba beklemesem mi diyorum?
Kübra gayet hızlı geliyor. Bence sen devam et. Sonra geride kalırsın.
Evet.
Bilmiyorum. Bana şöyle bir iki parkur sonra şimdi giderim yani. Siz şu an kaçıncı leveldesiniz?
Bakmayla ilgilenemiyoruz. Sen bakıver oradan.
56. 10 level kalmış.
Tamam, sen devam et o zaman. Biraz sonra kapatırız videoyu. İstersen yarın kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet.
Hemen.
Hangi kapıydı Tuğba? Sarı mı lacivert mi?
Sarı.
Valla sırayla gidiyor, bilmiyorum.
Nasıl yardımcısın sen?
Sarı.
Ben de bir yarışmacıyım şu an yani.
Yarışmacısın ama insan bir taktik verebilir. Yetişmemiz amacıyla.
Arkadaşlar bunda şöyle lapus anlısı var.
Kübra anlıyor.
Ben size
Mesela mavi.
Gerek yok. Senden isteyen de kabahat.
söyledim de siz bana veriyor musunuz?
Mavi.
Hiç istemedin ki yardım.
Evet. İstediğimde demelerni. Aa, olamaz.
Oyun attı bizi.
Enayi vardı.
Evet arkadaşlar, şimdi
Evet arkadaşlar, videomuzun bir sonuna geldik.
Bizim oyunumuzu attı.
Yarın belki devamını da ekleyebiliriz.
Evet, beğendiyseniz like atın.
evet arkadaşlar, eğer bu videoya 2 like gelirse annemle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Abone olun. Bu oyunu hiç oynamadım.
Evet, annem hiç oynamadı, bilmiyordu.
Bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Öğrenebilecek miyim?
Arkadaşlar benim şey...
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum.
Görüşürüz.